Evet arkadaşlar, bugün size bir tane kanal tanıtacağım. elli sekiz abonesi var çünkü konusu birkaç kere değişti. Bu da benim kanalım arkadaşlar. Bu kanal da benim. Bu kanala yarın itibariyle videolar gelmeye başlayacak. O videolar arkadaşlar bilgisayardan çekeceğim. Garry's Mod videoları olacak. Bir de konuşmalı falan olmayacak. Lütfen o kanalda abone olmayı unutmayın. Yani bu kanala arkadaşlar. elli sekiz abone şu anda. Hiç videosu yok şu anda çünkü tüm videoları sildim. Bir kere normal karışık videolar çekiyordum. Bir kere sonra Atlas Sanal Dünyası diye iki, bir karakter olarak iki karaktermiş gibi. Yani bir, bir kişi olarak iki kişiymiş gibi gösteriyordum. Sonra Brainrot yaptım. Şimdi de Garry's Mod yaptım. Garry's Mod dünyası. G-Mod yazdım ben kısaca. E işte dediğim gibi arkadaşlar, abone olup like atma. Bu ilk videom arkadaşlar şey olacak. Günde üç tane video çekeceğim. İlk videom Cappuccino Assassino versus tüm İtalyan Brainrot'lar olacak. İlk başta biraz Brainrot videosu çek- çekeceğim. Sonra mod tanıtımı falan gelecek. Arkadaşlar neyse, siz abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.